Evet arkadaşlar. Cumartesi akşamımızdan alışkın olduğumuz maçlar geliyordu. Bu örtüler falan teravihimizi kıldık. Sparring yapalım dedik böyle karışık. Azız malum misafirlikler oluyor. Resimlerimizi kapattık bu arada. Namaz kılabilmek için. Şöyle ben size güzel bir sparring izleteyim. Değiş. Değiş, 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 değiş. Hoş geldin.
Abi geç sen fazla. Sen geç arabaya abi. Tamam.
Ne oldu, ne unuttum? Haydi. Emre hemen arkadaşların birini al. Onlar sana vursun. Sen onlara vurma. Birini torbaya geçsin. Allah razı olsun. Fazıl'ın babasına buradan selamlar. Sert oynamayalım arkadaşlar. Geldi. Sen bunu tut. Şöyle güzel bir şekilde çekim yap. YouTube'a gidecek bu. Geliyor. Bunları giysen. Değiş. Değiş, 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 değiş. Hemen torbadakilerin birini alın. Evet. Aramızda yeniler çok var. Evet. Fadıl, Fadıl, Fadıl al bunların birini. Hemen sen torbaya geçiyorsun hemen. Fadıl onlar yeni. Sen dayak yiyeceksin sadece. Arkadaşlar salonumuza yeni sporculara üç ay sürece vurmuyoruz, dokundurmuyoruz.
Değiş. Evet, eskiler yenileri alalım. Gel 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 gel. Sedat, bunlar yeni. Çok yeni hem de. İki günlük. Evet.
Ben torbaya geçeyim mi hocam?
Geç torbaya, sen bu tarafa geç. Evet, var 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 var. Adamlar tamam. Evet. Devam. Evet arkadaşlar, yeni arkadaşlarla eski arkadaşlar nasıl çalışır? Burada onu da izliyoruz. Tekrardan söylüyorum. Bu örtüleri, çarşafları soranlar olursa teravih namazını kıldık. Malum Ramazan ayı. Resimleri kapatmak için ve aynayı kapatmak için. Ona vurmuyorsun, vurmuyorsun Enes. Onlar yeni. Vuruyorsun, vuruyorsun, vuruyorsun. Videoda görürsün. Onların da üçüncü, dördüncü dersleri. Evet, değiş. Evet, değişiyoruz. Değiş, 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 değiş. Gel, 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 burada var. Ee, onu en son hallederiz. Sen onu giy. Şu anda gerek yok. Bir kişi daha var. Evet. Hemen, hemen, hemen. Fırından da taze çıktı. Fadıl. Alıyorsun, bu da yeni. Hiçbir şekilde vurmuyorsun. Evet. Yeni arkadaşlar nasıl çalıştırılır? İzliyoruz. Hadi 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 hadi, çabuk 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 çabuk. Geç Fadıl'a. Ona vur. O, o artık eskidi o ama çok vurma. Değiş. Evet. Değiş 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 değiş. Evet Emre, al onu. He, onu sen al. Evet. Yumuşak Emrah, ona vurma. O daha yeni. Emrah. Emrah. Tamam diyorsun, vuruyorsun ha. Vurma, hiç vurma. Hiç Emrah, hiç vurman, vurmaman lazım. Sen vur ona, rahat ol. Tekme de atabilirsin. Korkma, ayağında koruyucu var. Oo, Fadıl ne zannettin sen? A- adam artı kilo, ağır siklet. Emrah'a bak, Emrah'a, Emrah'a. Emrah, görüyorum seni. Değiş. Em Emrah'tan kurtaralım onu. Haydi. Başlayalım.
Çok sigara kokuyor abi. On numara sigara kokuyor.
Fadıl onlar seni cıvata zannedecek ha.
Devam. Devam. Bırakma. Kaçma zaten. Kaçma. Devam et. Abi sakin ol.
Şu anda arkadaşlar yeni arkadaşlarımızı ufaktan yumruk tekme kombinasyonu yaptırmaya çalışıyoruz.
Evet, tamam tamam. Geliyor. Tamam. Kaçacak burası.
Değiş.
Hocam vurmuyor.
Haydi.
Gel Enes abi gel.
İkiniz yenisiniz olmaz. E, dur dur dur. İkiniz yenisiniz. Al onu. Efe al onu. Bak olmaz. Sen de onunla çalıştın. Fadıl al bunu. Sen gel buraya Emrah. Emrah sen buraya gel. Fadıl sen oraya geç. Devam. Yenileri karıştırmayalım arkadaşlar. Onlar bizim geleceğimiz. Kafaya tekme çıkar. Kafaya tekme çıkar. He? Olacak, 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 olacak. Evet, güzel bir maç izleteyim size arkadaşlar. Fadıl ona vurmuyor ha, ona göre. Değiş. Evet, değişiyoruz.
Gel gel.
Fadıl, Fadıl geç Sedat'a, geç Sedat'a, geç Sedat'a.
Gel ya sen geç oğlum.
Haydi bakayım, devam, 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 devam. Fadıl yoralım. Üf. Oo, kamera yamuldu yemin olsun. Fazla rakip aranıyor arkadaşlar. Kendisi tatlıcıdır. Fadıl sen var ya bu sporu bırakmasaydın harika olduydun. Evet Emrah, çalıştırıyoruz değil mi onları? Değiş. Değiş, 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 değiş. Aman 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 aman. Enes aman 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 aman. Başlayalım bak, o adamlar, o adamlar yeni bak. O ad-
Cuma günü geliyorum iki bir daha var. Anlaşalım.
Bak.
Gel.
Dur.
Gel gel gel.
Ayın, ayın yirmi birinde şimdi iftar veriyoruz.
Tamam.
Sen nasıl olacak orada? Senin de oturman lazım.
Hallederiz.
Tamam.
Benim oturmam zor olacak. Ben size söyleyeyim de. Gel. Gel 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 gel. Bırakma, boşluk bırakma. Boşluk bırakma, boşluk bırakma.
Fazla yenilere vurmayalım.
Bak abi.
Arkadaşlar yenilere vurmayalım.
At fazla. Gel, gel. Bak, ayak sen.
Evet arkadaşlar.
Çek şimdi de. Vur onu.
Eskilerin yenilerle
Çek şimdi.
yapacağı maksimum sparing budur arkadaşlar.
Gel, gel, gel.
Yani kesinlikle onları kontrol altına alınır.
Kafama tekrar gel.
Hırs yapılmaz.
Kafama
Yavaş yavaş. Yani çünkü bazen duyuyoruz işte zamanında ben ne yaptım?
Ayağını tam
Siyah kuşak birine geçtim. Beni dövdü. Spordan soğudum. Onlar yanlış şeyler arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle eskiler yenilere kesinlikle vuramaz.
Bak indir lan. İndir onu bak.
Anca kendiyle eşdeğer sporcular birbiriyle çalışabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Geliyoruz.